Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar yeni bir video ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün koyunlarımızı gördüğünüz gibi ekinimize getirdik arkadaşlar. Buğday tarlamıza. Buğday tarlasını güteceğiz arkadaşlar. Niye güteceğiz? Arkadaşlar bu sene merdane vurmayacağız buğdaylara. 80 dönüm buğdayım var. Buğdaylara merdane vurmayacağım. Koyunla güteceğim. Kapıyı bile açmaya fırsat bulamadılar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen içeriye atladılar. <coughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu buğdaylarımızı böyle güteceğiz koyunumuzla. Merdane vurmayacağız kardeşlemesi için, toprağı pekiştirmek için vurulan merdaneyi bu sene vurmayacağız. Böyle deneyeceğiz. Benim çocukluğumda buğdaylar böyle güdülürdü. Dökümleri de gayet güzeldi. Ama bu alet ekipmanlar falan çoğaldıkça koyun da azalmıştı o zaman. Kimse de koyun kalmamıştı. Buğdayları gütmeyi bıraktılar. Şimdi ben bu sene tekrar deneyeceğim. Aldığımız sonuçlara göre de devam edeceğiz ya da alet ekipmanla devam edeceğiz.
Arkadaşlar benim koyunum toplama. Ben yeni almaya başladım. Daha önce de koyunumuz vardı. Satmıştık. Uzun süredir köyde değildim. 5-6 aydır yeniden köye döndüm. Koyun almaya başladım. İşte gördüğünüz gibi burada 10 farklı cins koyun var arkadaşlar. Merinos var, Akkaraman var, Mor Karaman var, Kangal var, Herek var, Karayaka var, Merinos var, Romanov var. Şu siyah görüyorsunuz. Bunun gibi 4-5 tane daha var. Onlar siyah değil ama biraz daha böyle boz. Macar Merinosu var. Yani bayağı bir karma <laughs> sürü arkadaşlar. Pazarlardan topladığım için hoşuma gidenlerden veya hesabıma gidenlerden diyeyim daha çok topladım. Ama içinde işte verimi hoşumuza gitmeyenler, sütü az olanlar, yavrusuna iyi bakmayanlar bunlar elenecek. Yani tam randımanlı bir sürü yapmam benim bir yılı geçer. Ama o zamana kadar sürümüze daha eklemeler yapacağız. Çıkarmalar yapacağız. Ona göre de tam hangi ırk üzerinde çalışacağız. Onu da daha belirlemiş değilim arkadaşlar. Belirlemiş değilim. Merinos yapmak istiyorum et üretimi için. Zaten biz süt sağmıyoruz. Sağacak adamımız da yok. Kuzu için koyun yapacağız. O yüzden de merinos yapmak istiyorum. Bir yandan kangal yapmak istiyorum. Yavruları gösterişli oluyor. Tek ikizlik oranı düşük ama arkadaşlar yavrular tek olmasına rağmen tek olduğu için daha güzel oluyor. Şimdi sakız koyunu da var arkadaşlar bunun içinde. Sakız koyunu var, bafra koyunu var, sakız kırmızı, sakız merinos kırmızı. Bu sene 300-400 kuzularımız oldu. Ama annelerinin sütü yetersiz geldiği için hep bir yavru, iki yavru öldürüldüler. Yani Hayvanın 3-4 yavru yapması önemli değil. Yavruya bakabilmesi de önemli. Yani sadece doğurmakla iş bitmiyor. Çünkü elde bakılmıyor. Elle ne kadar uğraşsanız, dikkat etseniz kayıp oluyor çünkü. Bazen süt az geliyor, bazen fazla geliyor, dokunuyor, öldürüyor. O yüzden elle bakımda kayıp illaki oluyor. Annesinin baktığı gibi kuzu hiçbir şekilde olmuyor arkadaşlar. O yüzden yavrusuna iyi bakanlardan ya tamamen Merinosa ya da Kangal, Akkaraman gibi kuyruklu bir koyuna ağırlık vereceğiz. Ama işte bu yıl bakacağız. Dediğim gibi yani pazarlardan, satanlardan, eş dost tanıdıktan, hayvan satanlardan yine sürümüzü ekleme yapacağız. Çıkarmalar yapacağız. Hoşumuza gitmeyenleri eleyeceğiz. Yani ekleme çıkarmayla işte tam bir ırka dönmemiz bir yılı geçer arkadaşlar. Tek bir ırka dönmemiz. Ama o zamana kadar da yani işletmemizin ayakta kalabilmesi için kuzu olması lazım elimizde. Yani bir döner olması lazım arkadaşlar. Ha şimdi şöyle bir şey var. Yani tam bir ırktan bir kapamalı bir sürü dizmeye çalışsak şu anda şunu ben yapamam. Çünkü yani arazide ekiyoruz. Ben bir de uzun zamandır köyde değildim. Şimdi tekrar arazileri falan ekmeye başladım. Her şey masraf. Tek bir kapı malı mesela alsam 100-150 koyun. Şu an maddi olarak onu alamayacağım için hep böyle toplama. İşte tamamını tek bir cinse döndürüp tek bir sürü yapana kadar, güzel bir sürü yapana kadar da yani sürünün bir şekilde kendini idame ettirmesi gerekiyor. Çünkü buna ekstra para ayırırsam, yani hayvana harcadığım paradan, yeme harcadığım paradan hariç ekstra bir daha para harcarsam benim para kazanma sürecim de biraz daha uzamış olacak. O yüzden bu şekilde hayvan kendini döndürürse bir şekilde kuzulayanlar, kuzularını sattıklarımdan içinden hoşuma gitmeyenlerden eledikçe daha iyi koyunlar, daha hangi ırkı tercih edersem, mesela Merinos'ta karar kılarsam Merinos üzerine, Kangal veya Akkaraman'da yoğunlaşırsam yeni ekleyeceğim hayvanları o cinsten alıp ekleyerek sürümü 1-1,5 yılda tamamen tek bir cins ve güzel koyunlardan oluşan güzel bir sürü yapmaya çalışacağım. Ne kadar başarılı olabiliriz? Onu da yaşayıp göreceğiz arkadaşlar.
Mesela sürüde sakız koyunlar da var arkadaşlar. Sakız da var, sakız kırması da var. Sakızları tercih etmeyeceğim. Çünkü daha önce sakız yaptım. Sakızla karayaka yaptım. Sonra bunları melezledik. İkisinin arası bir ırkla çıkardık. Onda da istediğimiz verimi alamadık. Sakız sadece tek başına çok geziyor, yayılmıyor. Bizim buranın şartlarına göre. Çünkü arazinin geneli ekili olduğu için çok öyle geniş meralarımız yok arkadaşlar. Çünkü arazinin tamamı ekiliyor. O yüzden sakız buranın koyunu değil ama biz şu anda ilk etap sürü kendini götürene kadar kuzu almak için sakızlardan aldık. Ama mesela 300-400 yavru yapanlar var. Sütü yetmediği için yavrusunu öldüren çok oldu. Çoğu şu anda tek yavru sakızların. Ha bunda şu anki teşkilatımız çok düzgün değil arkadaşlar. Onun da etkisi var. Bakım şartlarının illa etkisi var ama hayvanın yem sıkıntısı yok. Mesela şu merinos koyun gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da aynı yemi yiyor. Şuradan herhangi başka bir zayıf koyun da aynı yemi yiyor. Yemliklerimiz geniş. Yem yemede sıkıntısı yok hayvanın. Verilen yemde problem yok. Sadece hayvanlar işte biraz pazarlardan topladığımız için başkalarının elediği hayvanları biz toplamış olduk şu anda. O da şu anda sürümüzü tamamlayana kadar bizi idare etmesi için, idarelik olarak. Çünkü biz de şimdi zaman geçtikçe bunun içinden kötülerini, yavruya bakmayanları, sütü az olanları illa eleyeceğiz. Daha düzgün bir sürü yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu bölgeye karayaka çok yapanlar zaten kangal veya karayaka yapıyor. Kangallı yapanlar çok yemesinden şikayetçi. Kış döneminde yem yetiştirememekten. Karayaka yapanlar da hayvanların <laughs> cüssü olarak diğer işte sakıza göre, kangala göre, merinosa göre biraz daha ufak yapılı oldukları için kuzuların işte et veriminden, daha geç gelişmesinden şikayetçiler. Karayaka çünkü daha önce ben de yaptım. Kuzular yani diğer ırklara göre biraz daha küçük. Biraz daha gelişim süreci uzun oluyor. Et oranı randıman olarak biraz daha düşük oluyor. Ama yaylım konusunda Karayaka'nın üstüne hiçbir koyun tanımam arkadaşlar. Yani yaptığım ırklar içinde. Mıh gibi bir yere götürdüğün zaman orada sürekli fazla gezmeden Çok randımanlı bir şekilde o merayı kullanın arkadaşlar. Nereye götürürseniz götürün. Orayı en iyi şekilde değerlendirir. Fazla gezmez. Bütün otu değerlendirir, yer. Ve kendisini doyurur. Aç kalmayacak hayvanlardan birisi benim gözümde karayaka. Ha, sürümüzde karayaka da var arkadaşlar. İçinde onu saymamıştım. 4-5 tane var karayakamız. Yavrular da gayet iyi. Ama işte diğer işte ırklara göre, mesela Kangal'a göre, Akkaraman'a göre, Merinos'a göre yavruları biraz daha cüssü olarak küçük olduğu için et verimi düşük oluyor. Biz de şimdi et üzerine çalışacağız. Kuzuya çalışacağız arkadaşlar. Bu yüzden karayaka tercih eder miyiz? Vallahi edebiliriz de. O da şundan dolayı edebiliriz. Yani mera sıkıntımız olduğundan dolayı edebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu arazi tam ekinler biçilene kadar her taraf dolu. Her yer ekili olduğu için hayvanlara fazla gezecek bir alan kalmıyor. Fazla bir otlayacak alan kalmıyor. O yüzden karayakayı tercih edersek o yüzden edeceğiz. Tabi biz bu arada yine işte tanıdıklarımızdan, satanlardan, arkadaşlardan falan, satanlardan, anlaşabildiklerimizden fazla pahalı olmayacak şekilde sürümüze yine ekleme yapmaya devam edeceğiz. Cinsinin ne olduğu önemli değil. Her cinsten ekleme yapacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani ekstra sakız koyun içinde çok olduğu için. Yani şu buğdayda bile neredeyse bir karışa yakın, yani 10 santim üzeri ot var. Buğday var. Yeşil buğdayın içinde bile hala gezecek yer arıyorlar. Burada bile otlamıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Yan tarafta boş mısır yeri var. Buraya çıkıyorlar. Öbür taraf, diğer tarafta başkasının buğday tarlası var. Arkadaşlar bu sararan yerleri görüyorsunuz. Burada halkanın böyle ısınmış. Böyle otlarla, şeylerle, odunlarla falan buralara su taşmıştı daha önce. Ben buralar hiç olmaz demiştim. Ama gördüğünüz gibi olmuş ama biraz sararmış. Ben bilmiyordum. Hiç bitmez diyorum. Olmuş. Ama daha şey olmuş. Bu arada buğday da iyi ot getirmiş arkadaşlar.
Buğdaylara işte gübre atmadan, ot ilaçları atmadan hepsini güteceğim. İkişer üçer gün her tarlayı. 80 dönmüş dediğim gibi buğday var. Hepsini gütmeye çalışacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar sakızları. Yan tarafta boş danelik mısır yeri var, sürülmemiş. O boş yere çıkıyor. Mısır tanesi arıyor şimdi mısıra alışkın oldukları için. Ve mısır yerlerinde çok güz döneminde yayıldıkları için. Ama şu yeşilliği bırakıyorlar. İşte bu hayvanların burada şu kapı yerini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan içeri girdikleri anda yani 10-15 metre 20 metreden fazla ilerlemeden oldukları yerde yayılması lazım. Mesela karayaka olsaydı bunlar bu kadar gezdiği yerde <laughs> karayaka akşama kadar bu kadar alanı gezmez yani. Ha bu şekilde gezmeleri aslında benim için iyi. Koyunun kendi için değil. <laughs> Yani toprağı çiğnemesi için. Çünkü merdane vurmayacağız demiştim arkadaşlar. Buğdayın kardeşlenmesi için merdane vurulması gerekiyor. Merdane vurmayacağız. Bu şekilde hayvanları hem otlatacağız bu süre içerisinde hem de toprağı çiğnemiş olacağız, pekiştirmiş olacağız. Bizim için iyi aslında toprağı pekiştirmesi açısından gezmeleri. Ama diğer yandan hayvanların bu otun içinde otlamadan gezmeleri sıkıntı. Sürümüzde yaşlı koyun da var arkadaşlar biraz. Bir 15-20 kadar. Bunları da şu amaçla almıştım. Yaşlı koyun çünkü genç koyuna göre çok daha hesaplı oluyor. Ben zaten bunları bir sezon elimde tutarım. Yani bir kuzu aldıktan sonra satarım veya kestiririm diye düşünerek almıştım. Çünkü zaten kuzu o benim emeğimi çıkartmış olacak. Koyun yine aynı parayı her şartta yapar zaten. Kendi ana parasını koyun zaten tekrar sattığın zaman zaten çıkartır. Kuzu bana kar olarak kalır diye hesapladım. O şekilde aldım. Ama bazılarından mesela güz dönem bayağı mısır yerlerinde falan yaylım güzeldi. Aşırı derecede mısır kalıntısı vardı. Hayvanlar bayağı semirmişti.
O yaşlı koyunlardan bile yani o şeylerde kendisini düzelten genç koyunlarla yarışacak dereceye gelen bir sürü koyun oldu ama bazıları da doğum yaptıktan sonra yani benden artık ne köy olur ne kasaba görüntüsünü vermeye başladı. Bu mor karamanlar arkadaşlar, bunlar sadece dişiler kaldı. Bunlardan ben 34 tane falan bir arkadaşla toplu kuzu almıştım. O da biriyle bir ticaret yapmış. Onun karşılığında büyükbaş hayvan verip işte bu mor kuzuları almıştı. Ben de ondan almıştım bunları, 34 tane falandı. Bunlar içinde erkeklerini işte adaklık, kurbanlık sattım. En son 8 tane kalmıştı. Onları da besledim. Öyle sattım. Sadece dişlerini bıraktım. Bunları bir deneyeceğiz damızlık olarak. Mor karamanın zaten kuzu verimi düşük. Ak karaman ona göre biraz daha ikizliği falan fazla. Ama morların da ben hoşuma gidiyor nasılsa. Görüntüsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Kuzumuz gebe. 3-3,5 aylık falan gebedir. 3 aylık. Yavrularına bakacağız. Yavruya bakma olaylarına, süt yetiştirmesine, yavruyu beslemesine, büyütmesine bakacağız. Zaten koyun yaparsak bunlar içinde kalmış olacak ama sadece merinosa dönersek bunlar da mecburen 1-2 kuzu aldıktan sonra sallayacağız. Kuzularımızı hava iyi oldukça çıkartıyorum arkadaşlar. Bugün biraz rüzgar var ama yine de sıcaklık olarak iyi. Yani yem yiyebilen kuzuları çıkartıyorum arkadaşlar. Yani düzgün yem yiyebilen. Sadece süt emen yem yiyemeyen kuzular içeride. Ama düzgün bir şekilde yem yemeye başlayan kuzuları annesiyle beraber hava iyi oldukça salıyorum. Çünkü yeşille. Çünkü annesinin sütü yetmeyenler var. Onlar da yeşilde otlayarak kendilerini biraz daha hızlı geliştirsinler diye onları salıyoruz arkadaşlar.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar sakızları. Hiçbir şekilde buğday tarlasında bile yayılmıyor yani. Şimdi bu koyunu biz nasıl damızlık yapacağız? O yüzden kuzularını aldıktan sonra onları hep sallayacağız. Böyle daha oturaklı yayılıma gelen bu koyunumuz arkadaşlar dün değil önceki gün ikiz doğurdu. Ama kendisi hastalandı. Dün yine iyiydi. Sabah çok kötüydü. Yorgundu. İlaçlarını, iğnelerini falan yaptım. Dün iyiydi. Bugün sabah da iyiydi aslında. Yem falan yiyordu. Şimdi bayağı yayılmıyor. Arkadaşlar güz dönemi ben koyun aldığımda koyun kırpılmamıştı zaten. Havalar da soğuk olduğu için kırpmadık. Şimdi cemreler düşmeye başladı. Hava biraz daha ısınınca 10-15 gün sonra koyunları kıracağız. Çünkü güzlü zaten getirdiğimde üzerinde pıtrak vardı. Biz pıtrak diyoruz. Başka yerde ne diyorlar bilmiyorum. Bir de burada mısır tarlalarında bayağı pıtrak topladı. O yüzden hayvanlar çok rahatsız oluyor. Ama havanın biraz ısınması gerekiyor. Bir hafta 10 gün sonra falan biraz daha sıcaklıklar yükselince hemen koyunu kırkacağız. İnşallah. O zaman biraz daha hayvanlar iyi toparlarlar diye düşünüyorum. Zayıf olanlar bile. Çünkü kırkım çok fark ediyor arkadaşlar hayvanın beslenmesinde. İnşallah onu da haftaya halletmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın, bizlere destek olun ki bize daha çok video çekebilelim, sizlerle paylaşabilelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın. Yeniden tekrar başka videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.